Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videomuz daha olacak. Bugün sizlerle Slither.io oynayacağız. Arkadaşlar bu bölüme 6. bölüm yazacağım. 2 tane bölümün adını yazmayı unutmuşum ve ikinci bölümü silmişim. Özür dilerim sizden. Başlayalım hemen. Başlarsa tabi. Hadi başla. Başladı. Bu arada gök kuşağı skinimiz. Skin de güzel. Güzel. Arkadaşlar dün birinci oldum. Keşke videoyu çekseydim ya. Abi. Ya ben niye videoyu çekmedim ki? Arkadaşlar bugün iki video gelecek çünkü 2 gün gelmedi ya video. Çok da gelebilir. Arkadaşlar bu arada 2 abone olmuş. Teşekkür ederim. Ama hiç abone olmuyorsunuz ya. Ben bir bölüme yazmıştım. Arkadaşlar bu bölüme 6. bölüm Slither.io 6. bölüm bu. <clears throat> Buna da yazın bakalım. Abone oldum deyin, ben de size olayım. Bence çok güzel oldu böyle. Hadi be. Arkadaşlar kıtık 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 diyorum. Sessizce. Ben videoyu unuttum. Vallahi billahi. Bak çaktırmadan şunu yiyeceğim. Çaktırma, çaktırma, çaktırma. He, onu yemezler. Yemezler. Yemezler, yemezler, yemezler. Da ta da ta ta da ta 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 da ta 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 da ta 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 ta. <laughs> Şirinler. Eskiden izlediğimiz filmdir. Herkes biliyordur Şirinleri. Eskiden izlediğimiz bir film. Derken öldüm ya. Bu arada bayağı bir kişi oynuyor ya.
Arkadaşlar bu arada bu oyunun hilesi var diyorlar. Neymiş ya? Ben bir tane hileli adam gördüm he. Keşke video çekseydim ya. Her şeyi de video çekmek istiyorum. Adam benim içimden geçiyor, bir şey olmuyor. Nasıl bir şey yapıyorsunuz ya? Nasıl bir şey yapıyorsunuz ya? Aşağı ineyim ya. Aşağıda daha çok var. Haritada ne kadar noktalı olan yerler varsa orada çok adam vardır. Çünkü öyle. Harita onun için yapılmış. Abi ya. Abi öldüm. Abi ya öldüm. Abi ya. Arkadaşlar size bir hile göstereyim mi? Bu hileyi kendim buldum evet. Hadi. Hadi be. Arkadaşlar şimdi bu adam var ya. Şimdi bu adamı biz öldürebiliriz. Bazen başka sitelere giriyorlar. O hani kafasında sallanan bir şey var ya. O arkaya gidince başka siteye girmiş demektir. Yani oynamıyor demektir. Sonra gelince geri öne gelirse geri girmiş demektir. Ben onu kendim buldum. Aha. Oğlum kim anlatıyorsunuz lan siz? Arkadaşlar bu arada sınıf arkadaşıma video gelebilir. Onun şerefine biraz daha kattım yani. Ama gelirse. Arkadaşlar izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Neden onları anlamıyorum. Ya bir kere abone olun ya, ne olacak? Ya zor bir şey değil. Abone olmak çok zor da değil. Aboneyle basıyorsun oluyor yani. Çok kolay bir şey aslında.
Öldürüyordum ama ölmedim. Arkadaşlar pardon. Bunu biraz şurada düzelteceğim. Abi gideceğim. Arkadaşlar vallahi billahi bak ekran şu oldu diye onu düzeltmeye çalışıyorum. Bir de mouse kapandı. Abi bu ne ya? Bir parça. Ben bu adamı öldüremem. Aha öldüm. Bununla şanssızım ben. Süpermen hangi renkti? Kırmızı. Dur hemen kanalından bir bakayım. Ha, kırmızı sarı. Aha bu ne? Mavi. Neyse mavi sarı ile. Belki uğurludur. Bilinmez. Taglar. La la. Lol. Abi öldürmüyor muydum? Herkes şahit. Adam. Adama bak. Ama kardan adam. Şanslıymış lan bu. Hadi lan öldür. Aman öldü. Arkadaşlar özür dilerim. Yemezler. Yemezler. Diyecektim oğlum ya. Abi ya bu ne? Ore ore. Abi yapacağım. O ne? O nasıl bir şey?
Arkadaşlar bir ara tam 11. oldum, tamam mı? Öldüm ya.
Ben de yavruyum.
Büyükler bizden hızlı gidiyor. Aslında biz büyüklerden hızlı gitmemiz lazım. Şöyle bir şey. Ben değilim. Cidden deliyim ben. Boşu boşuna kullandım. Aa, öldü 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 öldü. Ya abi ya bu ne bu ne? Öldü. Arkadaşlar bu arada bu videonun altına yorum olarak hangi oyunları çekmemi istiyorsanız söyleyin. Ben hemen çekmeye çalışacağım. Sizin dediklerinizi yapmaya çalışıyorum ben. Bilgisayardan oyun söyleyeyim, ben de yapayım. İndirmeli olmasın yeter. Bu arada 10 dakika olmuş. Bir şey olmaz. Yüklemek biraz zor oluyor da ondan bakıyorum artık. Ya abi bu kadar deli insanlar var ya. Hadi lan ölsün lan buradan biri. Abi geç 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 geç. Boşa. Öl lan. Oğlum bunlar hiç ölmüyor ki. Şöylesene. Ay şimdi çat diye ölürüm. Çok kolay bu, çok kolay. Abi.
Ben bunu olmayacağım. Son elimizi atalım. Zaten 11 dakika 12 mi? Daha demin 11'di. Ay 10'du. Çok hızlı geçiyor. Ay. Bugün de yorgunum ya nedense. Yorgunluk çöktü adama. Abi ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.